Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yürek burkan çok acı bir haberle daha karşınızdayım. Maalesef bir çiçek daha soldu. dört aylık kocası tarafından boğazından defalarca kez bıçaklanan Ece Çiçek hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanını açarsanız çok sevinirim. Konya Beyşehir'de dört ay önce evlendiği on sekiz yaşındaki eşi Ece Çiçek'i dört kez boğazından bıçaklayan yirmi bir yaşındaki Sabri Çiçek'in önce duş aldığı, sonra da polisi arayıp cinayeti itiraf ettiği ortaya çıktı. Sabri Çiçek, eşimin elinde sürekli telefon vardı. Buna kızmıştım. Geçim sıkıntımız da olduğu için tartışmaya başladık. Bir an cinnet geçirdim ve olanlar oldu dediği öğrenildi. Genç çiftin tartışmasına tanık olan komşuları Aysel Kuru, bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Seslerini duydum. Ece Çiçek, beni kurtarın, beni kesecek şeklinde bağırıyormuş. Arkadaşlar, insanlara ne oluyor? Bir genç kızımızı daha olur olmaz bir sebepten kaybettik. Kadınlara yapılan bu zulüm ne zaman bitecek? Ne zaman kadınlarımız rahat bir yaşam sürecek? Gerçekten bu canilere erkek demeye utanıyorum. Yorumu sizlere bırakıyorum. Umarım en ağır cezayı alır. Gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler.